Ne diyelim o zaman? Cevat Show başlasın.
Ay!
Evet. Cevat Show başlıyor. O bir genç. O bir öğrenci. O bir ergen. O bir Ahmet Efekan Balta. Evet.
Hadi buyur.
Efekan! Efekan!
Efekan, Efekan.
Biz Efekan Fan Club'ız.
Evet. Efekan, hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk enişte.
Evet. Efekan, şimdi bize biraz kendinden, projelerinden bahseder misin? Var mı yeni projeler?
Enişte ne projesi ya? Ben daha 18 yaşındayım. Okulu yeni bitirdim. Üniversite sınavlarına hazırlanıyorum.
Çok güzel. Peki tercih ettiğin bir üniversite var mı?
İstanbul Üniversitesi.
Senin kazanacağın okul İstanbul Üniversitesi değil. Olsa olsa organize sanayi yeri.
Ya bu Cevat çok matruşka gibi bir adam.
Dur dur dur. Lisans motor, yüksek lisans boya, doktora da kaporta.
Kendine gel.
Gerçekten ya.
Bu adam gerçek bir film bir adam.
Öyle değil mi? Çok matrak bir adam değil mi ama?
Evet.
Enişte acayip matrak bir adam.
Komik.
Komik.
Ya gelince tutamıyorum Efekan, ne yapayım? Evet Efekan, peki üniversite bittikten sonraki planın nedir?
Heh.
Şimdi şöyle.
Evet.
Eğer işletme iktisat okursam kurumsal bir firmaya girerim. Yazılım okursam teknoloji firmasına girerim.
Evet.
Böyle mühendislik olursa da gemi mühendisliği falan.
<laughs> Şimdi Efekan, bu daha çok kariyer planı değil, kariyer pilavı oldu. Hepsinden biraz biraz. <laughs> Çok komik.
Sus lan. Ya bu gerçekten bir şaka makinesi bu adam. <laughs> Allah'ım ya.
Peki, dur bakalım izleyicimizlerin gelen sorular ne dermiş, onlara bir bakalım. Evet, birçok soru. Aha, şu soru gözüme çarp. Milyonların aklındaki tek soruyu soruyorum.
Sor enişte, Allah aşkına sor ya.
Efekan, şey var mı lan?
Ne?
Şey var mı lan?
Ney?
Alınmıyor mu?
Ama enişte özel hayatla ilgili soru yok ya.
Evet.
Ben özel hayatımla değil, yaptığım işlerle gündeme gelmek istiyorum.
Öyle mi diyorsun? Efekan'ın sevgilisi var mı? Varsa Efekan ciddi mi düşünüyor? Hepsi reklamlardan sonra.
Abi.
Anladınız değil mi şimdi bayramda niye evde olmak istemediğimi?
Oğlum enişten takılıyor sana, hemen şey yapma ya.
Ne takılıyor ya?
Evet, gel otur ben çay getireyim hadi gel. Gel otur annem.
Ayrıca sevgilin olabilir, bu gayet normal bir şey yani.
Yok baba yok.
Evet oğlum gençsin, genç. Ben gençken var ya. <laughs> Gençken hep Sevilay yengen gibi bir kadın aradım.
Aferin. Eğer başka bir şey söyleseydin çok kötü şeyler olacaktı akşam. Aferin lan. Aşığım. Çok başka yükseğim sana.
Ama bulamadım değil mi Sevilay?
Ay. Bulamazsın lan, bulamazsın. Bulamazsın.
Oğlum baskı altındaysan işaret ver lan.
Lensi kurudu. O şey, lens var gözümde değil mi lan?
Şşş, Efekan, var mı lan bir şeyler? Varsa bana açılabilirsin oğlum.
Enişte ben sana niye açılayım? Açılacak olacak sana mı açılırım ya?
Niye lan ne var?
Ya bak enişte şuraya geldik bayramda. Adam gibi tatlımızı yiyelim, böreğimizi yiyelim, poğaçamızı yiyelim. Olaysız dağılalım ne olur ya. Ayrıca size ne benim sevgilimden ya?
Ha? Senin sevgilin var mı lan?
Baba vallahi yok diyorum sana ya.
Emin misin? Sevgilin.
Demek bir sevgilin var ha?
Biz konuşuyoruz ama şu an.
Davayı biz devraldık oğlum.
Lanet olsun anneler!
Aa, anneye lanet okunmaz. Vallahi çarparım ağzına. Söyle bakalım. Nerede tanıştın bu kızla ha? Mahalleden mi, okuldan mı?
Susma hakkımı kullanıyorum.
Saklamanın bir manası yok oğlum. Aldığın kolyeyi ve fişi gördüm. Gümüş kolyeye o kadar para verilir mi ha?
Altın değil miydi o ya?
Aha! Tam tahmin ettiğim gibi. Nereli bu kız?
Evet, anası babası ne iş yapıyor söyle.
Söyle!
Bilmiyorum.
Belki bu konuşmana yardımcı olabilir.
Harçlık olarak kabul ediyorum anne.
Kızla konuştuk. Her şeyi itiraf etti.
Gizemli mi?
Adı Gizem'miş.
Peki burada söylediklerini mahkemede de söyler misin?
Hayır.
Söyleyeceğin her şey aleyhinde delil olarak kullanılabilir.
Şükran, ona haklarını say.
Analık hakkı.
Bu kadar mı?
9 ay karnımda taşıdım. Bir de bunu taşıdım yani. Bence yeter.
Bana bak, seni bülbül gibi öttürürüz oğlum. Söyle bakalım nerede tanıştın?
Nereli bu kız?
En sevdiği renk.
En sevdiği yemek.
En sevdiği isim.
Şehir.
Hayvan.
Bitki.
Ünlü.
Nesne. Söyle!
Hey hey ama ya. Anne baba ne yapıyorsunuz ya? Şuraya bayramda gelmişsiniz bütün akrabalar 1500 kişi. Bana soru sorup duruyorsunuz. Ne yapacaksınız benim sınavımdan size ne? Benle sınava mı gireceksiniz ya?
Oğlum biz öyle merak ettik.
Etme anne, merak etme kurban olduğum. Ben zaten anlatırım, konuşurum. Bakın sizin şu kasvetli sorularınız yüzünden hiçbir kuzen bayramda bu eve gelmiyor. Nerede Filiz abla? Nerede Timur abi?
Aman gelmiyor ki hayırsızlar.
Ha ben de onu söylüyorum işte, gelmiyorlar. Filiz abla her bayramda bu eve geldiğinde ona sürekli ne zaman doğuracaksın, ne zaman doğuracaksın, ne zaman doğuracaksın, çocuk yap, çocuk yap, çocuk yap deyip deyip duruyorsunuz ya. Bayram kışa da gelse kadın Ayvalık'a gidiyor sizin yüzünüzden.
Ay, o yüzden miymiş ya?
O yüzden. Timur abi işten çıktı. Adama iş bul, iş bul, iş bul, iş bul. Bunaldı adam ya.
Handan ablayı da sürekli kilo aldın, kilo aldın, kilo aldın. Aldı kilo. Evet kilo aldı kadın. Ne yapsın şimdi? Ayıp mı ya kilo almak? Ben de aldım, o da aldı. Herkes kilo aldı.
Sen kilo değil de ton gelen.
Ya zaten bir tek bayramda toplanabiliyoruz. Bayramın da tadını kaçırmayın ne olur ya.
Oğlum biz seni merak etmiyoruz.
Etme enişte. Merak etme. Ayrıca sen niye merak ediyorsun enişte ya? He? Sen halam yüzünden bizimle bir süre vakit geçirmek zorunda olan bir adamsın. Sen niye merak ediyorsun?
Ay, bu Cevat ama çok hinliği var bu adamın.
Yok hinliği falan hala. Cevat eniştemin hinliği falan yok. Ayrıca siz ne kadar pis bir çiftsiniz be. Ne kadar kötü şakalarınız, geyiğiniz var ya.
Komik değil miyiz ya?
Değilsiniz hala, değilsiniz. Hadi iyi bayramlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Oğlum nereye gidiyorsun
Sanki.
Ah.
Çocuk haklı.
Ya ne haklı? Biz onun iyiliği için bir sürü şey sorduk. İyiliğini istiyorum ben onun.
Ama 18 yıl bir iyiliğini düşündü sanki, şimdi düşünüyorum.
Şükran, aman üzdünüz torunumu be.
Ya ben onun gönlünü alırım da.
Selçuk, bir tane de benim yerime al lan.
Ya bak yine yaptı, durdu durdu. Şakayı koydu ortaya gitti. <laughs> Allah'ım ya.
Koyuyorum ya, duramıyorum.
<laughs>
Zeynep, siz komik değilsiniz kızım, yapmayın.
Yok mu mizah diyorsun?
Yok, yok. Kabullenin.
Bana bak, telefonunu da almadı bu çocuk. Nereye gitti ha?
Bir baksan mı?
Ha. Efekan.
Çok iyi çıktım, çok havalı çıktım da montumu unutmuşum. Aa, çok soğuk ya vallahi.
Efekan, dur annem. Dur annem, gitme. Bak bir şey diyeceğim.
Anne bak, nereye gideceğimi, kimle gideceğimi falan sonra vallahi bunaldım.
Yok, vallahi onu sormak yok. Haklısın, biz seni çok sıkıştırdık. Ama ne yapalım? Biz sohbet etmeyi unutmuşuz be oğlum.
Ay halam, zaten bayramdan bayrama görüşüyoruz biz. Ha? Böyle ciddiyetsiz sorular sormayalım birbirimize. Böyle canımızı da sıkmayalım, değil mi?
Evet. Ha? Söz bak, hepimiz normal konuşacağız. Gel sen gitme sakın.
Normal. Söz. Normal insanlar gibi sohbet edeceğiz. Hadi gel.
Sohbet edelim.
İnsan gibi konuşalım.
Normal sohbet.
Efekan sen eniştene güven oğlum, biz insan gibi konuşacağız.
Hiç güvenmiyorum sana.
Şey var. Arabayı siz sattınız değil mi? O şey, neyse. Evet.
Oktay, sizin dükkan battı değil mi?
Battı, battı.
Havalar bir kötü, o da çok konuşmaya değmez tabii. Aynen.
Ya ama ne anlattım daha önce? 2 saat önce ne hala?
Son bir soru.
Başlıyor şimdi mutfakta.